Hazır mıyız gençler? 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 Hazır mıyız gençler?
Hazır mıyız gençler?
Evet gençler, videoya hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. iki bin yirmiye güzel bir son yapalım dedik. Zor bir sene oldu hepimiz için. O yüzden eğlenceli bir içerik düşünelim ve e, sizleri birazcık güldürelim istedik. Bugün bir çarkımız var. Bu çarkta kırmızılar ceza, yeşiller ödül. Her birinde farklı bir atış şekli var. Sıradaki insan bunu çevirecek abi. Atacağız. Hangisine denk geliyorsa ya ödül ya ceza şeklinde bunu yapacak. Oyunu kazanması için ya üç tane ödülü yapması lazım. Kaybeden, e, kaybetmesi için de üç tane ceza yapması lazım. Yani üç cezayı yapan kaybediyor, üç ödülü yapan kazanıyor. Bu şekilde olacak. İsmini daha düşünmedik içeriğin. O yüzden yorumlarda bize yardımcı olursanız bu konuda süper olur. Siz bir isim bulursanız o ismi kullanabiliriz. En beğendiğimizi kullanırız. Hocam ne düşünüyorsun? <laughs> Burakcan hocam yine klasik, yeni bir içerik, yeni e, ilk daimi misafir.
Daimi misafir. <laughs>
İlk videoları hep onunla beraber deniyoruz. O yüzden bu şeyi bozmayalım dedik ve onunla başlayacağız. Burada ödüller bu arada iyi.
Eğlenceli geçecek bence ya.
Hep para ödülü var, seversiniz. yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz ve iki yüz T L. Ortaya atarsak istediğimiz bir cezayı yaptırıyoruz diğerine. O yüzden <laughs> ortaya atmak da bayağı önemli. Burada da güzel e, cezalar var. Burada kötü bir karışım var. Onu ye var. İşte eksine mesaj at var. Yumurta kır kafanta var vesaire. Daha bir sürü böyle Tabasco iç falan var. Bayağı iyi yani. Güzel cezalarımız var. O yüzden e, keyifli olacağını düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Ama öncelikle kanalımıza abone olup videoları beğenip yorumlarda neler istediğinizi, neler düşündüğünüzü mutlaka belirtin. E, bildirimleri de açarsanız videoları çoğu arkadaşımız görmüyor. O yüzden izleyemiyor. Bildirimleri açarsanız çok daha iyi olur. Başlayalım. Evet, başlıyoruz gençler. yüz T L no hands mi? Evet.
Evet.
Ellerimi kullanmadan bir atış sergileyeceğim. Kafayla atabilirim, omuzla atabilirim, ayakla atabilirim, fark etmez. yüz T L gelsin mi hocam? Kafayla atacağım ben ya.
Kafayla.
Kafayla.
Omuz yok mu sende? Sen omuzda da iyisin ama.
Ama kafa kafa.
Bilmiyorum, sana bırakıyorum.
yüz T L hocam. Ah!
<laughs> Bir an korktum ama.
Tüh be! Beleş yüz T L'yi kaçırdık değil mi? Olmadı. Burak sende.
Uf. Bir ceza var. Evet, Tabasco iç var. Ters el şut.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Yani var ya. Yine şanslı bir günümdeyim yani.
En istemedi <laughs> en istemediği şeylerden bir tanesiydi.
Allah kahretmesin ya.
<laughs> Evet, ters el şut. Tepeden, tepeden at.
Tepeden mi atayım? üç sayı mı?
Tepeden. üç sayı değil zaten burası, biliyorsun.
Arkadaşlar ben biliyorsunuz sağ elimi kullanıyorum. O yüzden solla atacağım.
<laughs> Yemezler hocam.
Evet.
İşte bu. İşte bu en sevdiğim.
Nasıl yapacağız şimdi?
<laughs> Hocam. Tabasco'yu al kardeşim. Bekliyorum ben. Evet. Ya Tabasco değil aslında da.
Şöyle bir.
Acı sos.
Yani acı, çok acı yazdığı için üstünde
Göster. Evet. Çok şey oluyor. Heh. Çok acı yazıyor üstünde. Evet.
umarım çok acı değildir. Şu aram çok yok acıyla. Şu yeterli mi?
Hocam. Bakayım. Bu yeter mi ya? İki kaşık olsun. Bu içmeli normalde de.
İç, içeyim mi?
İçeceksin normalde. Hepsini değil yani. Şöyle güzel bir yudum alsan iyi olur.
Tamam ya, öyle yapayım o zaman.
Uf be.
Bu ne? Oğlum bu ne? Çok acı. Su.
Dur biraz ya. Birazcık dayan.
Oğlum çok acı. Saçma bir acı var.
Hadi ya.
Bak seslere bak. Ah, ah, ah. Oh.
Nasılsın kardeşim? Yes, işte bu.
Şaka yapıyorsun ya.
Evet. Bunun anlamı Burakcan'a istediğim bir cezayı yaptırmamdı. Evet hocam. Sana <laughs> biliyorum hangisini yaptıracağımı. Birazcık acımasız olmanın vakti geldi. Özel karışım.
Şaka yapıyorsun. Oğlum daha yeni acı yedim.
<laughs> Bunun içinde <laughs> vişne reçeli, e, yumurta beyazı ve e, tuz ve pul biber var.
İnsafsız adam.
İğrenç bir şey. <laughs> Gerçekten hiç güzel değil. Kokusu bile. Hocam.
Ay.
<laughs> Şöyle bir göstereyim içini. Netlemedi bir dakika. Yani şöyle yani. İğrenç yani. Şöyle güzel bir kaşık alırsan ondan vişne reçeli.
Ya böyle olacağını biliyordum ya.
<laughs> Heh, aynen. Evet. <laughs> Nasıl? Evet hocam sen de.
O zaman sana bir pasta yedireyim ben. Olur mu?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Celil'le Celil'le yaptırdım pasta.
Surata pasta. <laughs>
<laughs>
Sen yiyorsun hocam, bana dedin ama yapam <laughs> yapamazsan.
Evet ya. Bak nasıl çektim. Celil'le yaptı çok iyiyim biliyorsun. <laughs>
Bu arada Celil'le yapıp daha demin gösterdim Burakcan'a. Yeni öğrendi ya. <laughs> Hiç, dene hiç denemesi yok daha hayatında.
Ya çünkü öyle yani ya evet denemedim yani. Biliyorum da atış şeyim değil yani.
Atam. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yapamazsan suratına pasta. <laughs> Aa, süper.
Oğlum etrafta çoluk çocuk var bak.
Ya. Of.
Evet hocam ne düşünüyorsun?
Eksime mesaj atacağım. <laughs> Hangisini atacağım?
<laughs>
Dur bakalım. Atabilir, atarız, atabilirsem sıkıntı olmayacak. Ay. Oğlum nasıl mesaj atacağım? Saçmalama.
Ne düşünüyorsun?
<laughs> Saçmalama. Kime mesaj atacağım? Nasıl mesaj atacağım? <laughs> Nasıl atacağım?
Ne şey yapacak şey yapalım bence. Tülay aşkım ne olur geri dönsün, çok özledim Tülay. <laughs>
Tülay! Seni çok seviyorum, pişmanım, gel geri gel. Yalvarıyorum, elini ayağını öpeyim ne olursun. Bir kere olsun sesini duyayım ne.
Kime atacağım oğlum?
Evet evet bunu yapmalıyız bence. Bunu yapalım.
Kime?
Bence bunu yapalım.
Yapma.
Yumuşak bileklerimle.
Allah kahretsin ya. Evet hocam, bana ne ceza veriyorsun? <laughs>
Bakalım ceza tablomuzda neler varmış.
Aa, yumurta kıracak kafamda. Allah belanı versin. Tamam, yapacak bir şey yok, kıracaksın.
Ne yapıyoruz biz?
Hadi abi. Yavaş kır.
Evet. Çok güzel. Bu arada gençler, Burakcan abinizin suratına pasta kısmını daha yapamadık. Çünkü pasta donukmuş. Onun erimesini bekliyoruz. Eğer e, bu pasta eriyene kadar bir tane daha ceza olursa ve yapamazsa kaybetmiş oluyor. Şimdiden bunu belirteyim. Bu arada bak bunları yapıyoruz. Oğlum kanala abone olun. Videoları beğenin azıcık. Hadi ya. Gözler kapalı elli T L.
Güzel kapı. Sayı.
Hocam biz para kazanamayacağız galiba bu oyundan. Evet, hadi. Sen. Çevir nedir? Smaç yetmiş beş T L.
Smaç mı?
Evet, smaç yetmiş beş T L.
Smaç.
S- smaç yaparsan yetmiş beş T L alacaksın hocam.
Smaç yetmiş beş lira. Çok hazırım şu anda smaç için. Evet. <laughs> Çok güzel oldu bu.
Evet. Görelim bakalım.
Bir iki turnike atayım ısınayım.
Hayır abi, direkt smaç.
Bir iki smaç mı?
Direkt smaç. Hocam jumpersın ya. Vallahi jumpersın ya.
Bir ödül kazandık ya en azından. Değil mi? İlk olarak yetmiş beş T L.
yetmiş beş T L, yetmiş beş T L cepte hocam. Tebrik ediyorum.
yetmiş beş T L.
Bir ödül geldi ama. Masa tenisi yirmi beş T L mi? Evet. Masa tenisi yirmi beş T L. Masa tenisiyle basket atmaya çalışacağım. Raket yedi. Yes sir hocam. Masa tenisinde de iyiyimdir bu arada. Rakiplerimi bekliyorum. Yorumlara yazsın. Bana masa tenisinde iddia şey yapacak adam arıyorum. Herkesi yenerim. Burakcan hocam hariç. Burakcan hocam çok iyi oynuyor çünkü. Hocam sendeyiz. Bir ceza gelirse kaybediyorsun.
Öyle mi?
Tabi.
Aa doğru.
Tabi.
Evet ya.
yetmiş beşi de kaybediyorsun bu arada.
Evet.
<laughs> Zor dönemlerde.
<laughs> Evet. Zor dönemler. Başlıyorum o zaman.
Evet. Ne geldi? <laughs> Yine bir ceza. Hula hoop çevirerek atıyorsun kardeşim. Atamazsan kötü karışımdan tekrardan yiyeceksin.
Aslında burada bir, bir tık böyle e, kendim şanslı hissediyorum. Çünkü belim çok ince olduğu için hula hoop'u çok kötü çeviriyorum ben.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Bakalım. Evet. Şimdi, şimdi bunu, bunu böyle çevirirken mi atıyoruz bunu şimdi?
Tabii çevirirken atıyorsun.
Bel, belde çevireceğiz değil mi?
Evet.
Ayak, kafa falan olmaz.
Yani boyunda çevirebiliyorsan boyunda da çevirebilirsin. <laughs>
Bir, iki.
Evet.
Hayır.
<laughs> Kötü karışımdan bir kere daha yiyeceksin. Ama hocam asıl kötü olan şey kaybettin şu an.
Çok maalesef. Şu anda kaybet... Ya zaten
Hatta hayatta şöyle olacak. Kötü karışımdan yiyeceksin, bir de üstüne pasta <laughs> suratına yiyeceksin. O da, <laughs> o da var yani.
çok şanslı bir günümdeyim bugün. Ne diyelim? Ne derler? Kumarda kazanan aşkta mı kaybe kaybetsin? <laughs> Allah söyletti.
Hocam tekrardan kötü karışımı içecek. Tekrardan hatırlatıyoruz. Yumurta beyazı, vişne reçeli, tuz, pul biber.
Çok aromatik bir kıvamım var.
Evet. Evet hocam. Güzel bir kaşık alalım.
Gördün mü? Oğlum ben yirmi altı yaşında adamım. Beni soktuğun hallere bak. Allah seni kahretmesin ya. Aa. Cidden de girsin.
Evet gençler. Son ceza olarak Burakcan abinizin suratına pasta geliyor. Bu oyunun...
Bunu ben kendim kazan şey yapmıştım değil mi? Jelle yaptan dolayı.
Evet bu kendi aynen. Bu oyunun galibi ben oldum <laughs> yirmi beş T L ile.
Tebrik ediyorum. Bak o kadar da aslında ne kadar mütevazi bir oyun.
Çok mütevazı bir oyun abi. Evet. Ama ama eğer bu tarz şeyleri beğenirseniz bunları büyütürüz. Hatta bu içeriği, bu içeriği ben açıkçası profesyonel basketbolcularla yapmak istiyorum. Haberiniz olsun. Bunu konuştum Berk Uğurlu'yla vesaire, Berkan Durmaz'la, Mahir Akbay'la. Onlarla bu içeriği yapacağım. Sadece bunu deniyoruz. Eğer yeterli like'ı ve izlenmeyi alırsak aşağı yukarı yirmi beş otuz bin izlenme en aşağı alırsak önümüzdeki haftalarda yok abi bizde öyle değil.
<laughs> Ben şey sanıyordum yüz elli bin falan. <laughs> Evet doğru, benim küçük.
Bizim küçük. İlerleyen dönemde bunu profesyonel oyuncularla yapacağız ve daha da arttırarak ödülleri ve cezaları çok komik olacak ve eğlenceli olacak. Biraz da sohbet de ekleyeceğiz işin içine. O yüzden mutlaka başta kanala abone oluyorsunuz.
Bam.
<laughs> Daha vurdu. Bana vuruyor. Kanala abone oluyorsunuz, videoları beğeniyorsunuz, yorumlar yazıyorsunuz ve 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 mutlaka bildirimleri açıyorsunuz. Başlıyorum o zaman Burakcan hocam. Hazır mısın hocam?
<laughs> Dur dur dur. <laughs> Oğlum vuracağım vuracağım bir şey. <laughs>
<laughs> Geliyor. Evet hocam hazır mısın?
Abi çok kötü.
Bok değil ki oğlum bu. <laughs>
Abi burada öyle yaklaşık kokuyor ya.
Yumuşak vuracağım çünkü tam do...
İyice psikolojik baskı yaptır artık, vuracaksan vur sen de ama yani. <laughs> Hadi ama yani. Evet tamam, çoluk çocuk var Allah kahretsin.
Hocam. Hazır mısın? <laughs>
<laughs> Nasıl oğlum, gördün mü?
Yumuşak yumuşak dur kardeşim.
Bunu bunu. Oo. Ay.
Nasıl hocam? Şöyle bir kameraya yaklaş istersen. <laughs> Nasıl pastaydı hocam?
Lezzetli.
Şöyle bir bak istersen bir kameraya. <laughs> Evet gençler. Daha önce de söylediğim gibi
Şu halimize bak.
bu abinizin şu hale gelmesiyle ilgili lütfen,
Dileniyoruz artık yani. <laughs> Yani bunu yapmayacağız dedik bu yola girerken. Biz de artık yaptık, evet.
ama yaptık, biz de yaptık. Yaptık, kafamıza yumurta da kırdık, surata pasta da yedik.
Evet.
İğrenç iğrenç karışımlar da içtik. Gözünüzü seveyim. <laughs> Şu boşa gitmesin. Destekleyin bizi. Bundan sonra e, biliyorsunuz Twitch'te yaptığım ödülleri YouTube'a taşıyacağım. YouTube videolarında artık her videonun sonunda o video ile alakalı bir soru soracağım ve o sorunun cevabını doğru bir şekilde ilk yazan arkadaşa ödül vereceğim. O yüzden bir sonraki videolarda bunu da kaçırmayın. iki bin yirmi birden itibaren bunu yapıyor olacağız. Mutlaka o yüzden bizi takip etmeyi unutmuyorsunuz. Sizi seviyorum. Kendinize dikkat edin.